Gençler ne haber? Beni artık biraz böyle bir süre böyle görmeye e, alışacaksınız artık. Çünkü motorum satıldı. Yaklaşık üç buçuk sene çok severek, keyif alarak bindiğim Daily S üç Advance motorum satıldı. O artık İstanbul'da oldu. Umarım bu arada da bu kamerayı ilk kez kullanıyorum. Bu yeni aldığım kamera. Bunun daha önce bir tanıtımını yapmıştım size. İşte inşallah e, bununla çekiyorum. Sesi mesi, görüntüsü inşallah iyidir diye umut ediyorum. Konuya dönelim tekrar. Evet gençler, motor satıldı. Bir e, beş altı gün oldu motorum satılalı. Ben de ancak kendimi toparlayıp e, yeni projeye ilk adımı attım. E, merak ediyordu zaten. Bazı seyirciler merak ediyordu. Abi proje nedir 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 diye. Projeyi bilenler de oldu. Yani bazı tahminler geldi. Projeyi bildiler. Şimdi birazdan açıklayacağım ne olduğunu. Bilenleri de tebrik ediyorum. Yani çok da zor değildi aslında yani tahmin etmek ama e, olsun. O tahmin edenleri de kutlarım, tebrik ediyorum. Bildiniz. Evet gençler. Şimdi bir karavan yapacağız sizinle. Moto karavan. Yani ben yapacağım. Hep beraber seyredeceğiz. Siz de seyredeceksiniz. Ben şimdi Antalya'dan çıktım. Manavgat'a doğru gidiyorum. Serik ve Manavgat'a gideceğim. Çünkü bu alacağım minibüsün çokça satıldığı, kullanıldığı yerler oralar. Şimdi Manavgat'ta bir iki yerle bağlantı kurduk. Gideyim bakayım, onların elinde bir şeyler varmış. Onlardan işte bakacağım. Minibüs bakacağız yani. Başladık. Yavaş yavaş başladık. Aslında ben çok daha önce başladım da. Yani üç motorun satılması üç ay sürdü. Aralık'ta e, satışa koydum. İlana koydum. İşte Mart'ta satıldı. Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Tam üç ay sürdü. Tabii ben motosiklet e, sektörünün, motosiklet satışlarının falan en yavaş olduğu dönem olduğunu bilerekten koydum. Yani hani yaz vakti olsa daha çabuk satılırdı ama Ocak'ta, Şubat'ta bayilerde bile bazen bir tane motor satılmaz. Böyle bir iki ay süreyle. O yüzden e, uzadı. Yani gayet normal bir sonuç. Ben de onu bekliyordum zaten. üç ayda sattık. E, kim aldı motoru diyeceksiniz. Motor alan e, arkadaş, abi ne olur benden de bahset dedi videoda. O zaman dedim sen bana birkaç tane motorla video şey dedim, fotoğraf gönder de onları da koyayım.
Sevgili Selahattin, İstanbul'dan Selahattin aldı. Aslında pazarlığı kardeşi Selçuk yaptı ama motoru Selahattin aldı. Çok güzel iki insan, iki kardeş İstanbul'dan geldiler geçen hafta. Hiç dediler zaten abi biz senin motorunu biliyoruz. E, usulen böyle bir baktılar. E, gittik noterde işlerini hallettik. Motoru aldılar gittiler. Şimdi bak gör, görüntülerde görüyorsunuz. Bana da fotoğraflarını gönderdiler. Selçuk'a rica ettim. Motorun sahibinin kardeşine. Gönder ki dedim yayınlayayım. Buradan Selçuk'a da Selahattin'e de selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Çok gönlüm ferah verdim. Bakın motoru hakikaten içim rahat. E, huzurla verdim. Çünkü onların da benim kadar titiz olduğunu anladım ve benim kadar iyi özenerek kullanacaklarını da eminim yani. Bundan eminim. Hiç şüphem yok. Çok iyi ele gitti ama İstanbul'da oldu motorum. Olsun. Yenisini alacağız. Yani e, yakın zamanda bir tane daha alacağım tabii ki. Ama önce şu karavanı bir yapalım gençler. Niye karavan diyeceksiniz? Ya işte öyle. İnsanın hayatta bazen böyle bir heyecana falan ihtiyacı oluyor. Bende de o e, heyecan ihtiyacı gerekti. İşte motorum da zaten ona kaynak yaratmak için sattım. Şimdi bu karavanı hep beraber yapacağız. Bakın bu, bu farklı yeni bir seri olacak. Yani bu bir başlık altında. Motor videoları bitmiyor. O abi sen kanalı sapıttırdın falan demeyin. Motor videoları bitmiyor. Motor videoları devam edecek. Ama bu böyle bir karavan hikayesi olarak bir seri olacak. Ee, birinci, üçüncü, beşinci, onuncu, yirminci bölüm kaça kadar giderse beğenirseniz e, seyredin, beğenmezseniz yine bu hafta sonu yeni, e, yeni modellerin, scooter modellerinin videoları gelecek. İki tane model var. Şu başımın etini yediğiniz R M beş ile Wildcat yüz yirmi beş. Onların ikisini birden size çekip cumartesi pazar yayınlayacağım. Şimdi bu arada ben de yoldayım. Gördüğünüz gibi gençler burası Antalya Manavgat yolu. Bak şöyle bir göstereyim size. Şimdi Manavgat'a doğru gidiyorum. Antalya'da yaklaşık kırk beş elli dakikalık bir mesafe. Yaklaşık yetmiş kilometre falan. Ondan sonra öyle işte. Karavan yapıyoruz, karavan. Öğrendiniz. Moto karavan. Karavanlar ikiye ayrılıyor. Bir çekme karavanlar var, bir moto karavanlar. O kadar çok, dört aydır o kadar çok araştırdım, bilgi sahibi oldum ki sanki böyle çoktan yapıp bitirmişim gibi hissediyorum kendime. Artık bilgi şuradan taşmak üzere. Neyse gençler, bu videoyu uzatmıyorum. Proje başlıyor. Bir karavan hikayemiz olacak. Bunu hep beraber ben yapacağım. Ee, yapacağız, siz seyredeceksiniz. Tavsiyeleri olanların tavsiyelerini alacağım, dinleyeceğim. Önerileri olabilir. İnşallah ilginizi çeker. Motosiklet seven genelde karavanı seviyor. Yani öyle bir izlenim edindim. Bende de çünkü o var. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İnşallah bu videoda karanlık çıkmamıştır. Bakalım. Çünkü dışarısı parlak, e, çok ışık var. İçerisi karanlık arabanın. Neyse inşallah çıkar. Gençler lafı uzatmıyorum. Bir sonraki video, bundan sonrakiler R K S Wildcat'le Volta R M beş. O iki video gelecek. Ondan sonra da bu karavana başlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.